Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet arabalarla rampadan kayma oynayacağız. Yanımda Aşırı var.
Selam.
<laughs> Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman başlayalım. Pek bir şey yok. Böyle arkadaşlar arabalarla şey yapıyorsunuz. O Bugatti, Tesla, B M W, Lamborghini. Ben bir Bugatti alayım.
Ben bir aldım.
Oh, wow, wow, wow.
Aa,
Şimdi bu arabayı kırma zamanı.
yanlışlıkla
Obi, obi, oh. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Dur, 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 dur. Aa, orada bir yazı vardı. Abi, abi Brookhaven. Kanka ben şu ta otellerin oraya kadar gittim. Bir otel, bir Brookhaven'a gezelim.
Bugatti Divo alıyorum ben arkadaşlar. Oo.
O ne lan? Bir ev var. Bu arada arkadaşlar oyuna ilk defa giriyoruz. Kit Pan. Bu ne oğlum? Çince. Tık tık tık. Ha, tamam. O zaman bu kadar.
Hani
Aynı yapmış. Spawn'a ışınlan diyoruz ve geçiyoruz. E burada dükkan varmış. Dükkana bakalım. elli kişi girebiliyormuş arkadaşlar bu server'a. Game Pass'ler. Merhaba. Merhaba. Ee, bir şey almak ister misin? Evet istiyorum. V I P ya da tişörtler alabilirsin. Bay bay. Ben, ben daha araba çekmeye geldim. Senin tişörtünden şeyinden ondan bundan mı alacağım? Başka bir araba alalım. Hmm, ne alalım arkadaşlar? Bir Ferrari. Uuu, Ferrari iyi gider. Ben şunu çok sevdim. Şu rampa açık bayağı iyi. Woo! Huhu! üç yüz elli basıyor.
Bugatti görürsen benim.
Aa, ben göremiyorum ki. Şu an ekranım öyle bir sallanıyor ki. Aa, kaldım. Aa, neyse. Aa, şurada bir yazı var. Burada durmanın tavsiye edilir. Aksi takdirde oyuncular seni yok eder.
Arkadaşlar buraya Brookhaven'ı de koymuş.
Evet, gördüğünüz olduğunuz gibi burada gözüküyor. Aa, dağ falan var. Ben dağa çıkacağım. Abi. Fuck. Şak. Zınk. Abi geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Acayip ya arkadaşlar oyun. Ben çok sevdim. Arabalar falan, bir de gitmesi, binmesi çok değişik.
Evet.
Ama ben dağa çıkıyorum. Hayır, düşme. Araba.
Hmm. Emre arkandayım.
Çık. Çıkılmıyor. Selam.
Araç tutman gerek. Zigzag. Zigzag. Hayır.
Ah, hayır.
Hayır.
Abi <laughs> neyse biz spawn'a gidelim. Gidilmiyor buraya. Gidilme. Bla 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 bla. Ne alalım? Scania. Scania. Oo. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu ne? Tır aldım. Tır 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 tır. Dur, tır sürebiliyor muyum? Tır alacağım, tır alacağım, tır alacağım. Bu kimin arabasıydı artık yok da çünkü. Ben niye yokum orada? Küçüğüm diye sığmıyor. <laughs> Bu kimin arabasıysa artık yok. Benim değil arkadaşlar, bana sormayın. Ne? Arka arka geliyor.
Ya geçtik. Telefon bitmedi.
Oo, bu Brookhaven'da yok. Adam buraya deniz eklemiş kanka bildiğin.
Deniz var ya.
Yok lan. Burada, burada böyle bir deniz yok. Bluetooth radyosu vardı. Neyse, benzin istasyonu. Püh. Bu, bunu da sürersem kesinlikle şey olacak. Ee, ne yapalım? Bir de Tesla'ya gider. İyi. Tesla, dur ben diğer Tesla'nın araba benim istediğimden var mı diyecektim, yok. Neyse. Abi bir de normal kayarım. Normal kayarım. O kim lan?
Eski Lamborghini aldım.
<laughs> Döne döne. Döne döne. Kanka beni bulsana. Beni bulsana kanka.
Lan lan lan. İçeri gir. Sadece ucu gözüküyor abi. Neyse boş ver. En başa gidelim. Neler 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 var bakalım. Hmm, B V M. Alalım. Oo güzel. Gidelim B V M'ye. Hmm. Abi kendi arabamızı parçalıyoruz. Lan. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar araba bozuldu. Arkadaşlar araba benzin yok. Benzin yok. Benzinci kaldım. Demin adam niye burada kaldı diyorduk. Şimdi biz kaldık.
Emirhan kaç dakika olmuştur?
Ne bileyim oğlum. Niye soruyorum? Bakalım. Lamborghini'den de yapalım. Videoyu kapatalım. Çünkü çok bir şey yok burada. Hop. Bu sefer bundan gitmeyeceğim. Anne kontrol edilmiyor. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Hayır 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 hayır. Abi giderken bir de birisi de bana çarptı. Arkadaş ben şu daha ya abi. Kafama bile tır indi. <laughs> Abi niye kafama tır iniyor? Geri geri geri. İleri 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 ileri. Niye bu kadar az basıyoruz? Hayır hayır hayır. <laughs> Neyse çıkılmıyormuş demek ki arkadaşlar. Birkaç arabaya daha bu. Birkaç son bir tane. Şunları yaptık. Scania'ya baktık. Bugatti'ye baktık. B M W'ye baktık. Tesla'ya baktık. Lamborghini'den sadece bir tanesine baktık. Diğerlerine bakacağım ben. Aventador'a bu güzel. Ama bunu başka bir şey bakalım. Bu da güzel. Şu ne? O yeşil. Ben severim yeşil. Hmm. Arkadaşlar bıraktım. Kendisi gidiyor, kendisi gidiyor, kendisi gidiyor. Abi kendisini Abi nereye bu? Bu ne? Oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Ben oyunu çok beğendim. Gel bitirelim videoyu kanka ya. Spawn'a gel. Bitirek.
Geliyorum.
Aa, tut tut tut. S V C mi? Aha. Dur bunun önü. Kanka bak ne yaptım, bak bak.
Ne lan?
Aşırı interneti donuyor. Şuna bak, ne yaptım? Açıp kapatabiliyorum. Hop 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 hop. Kapattım. Açtı. O çok iyiymiş arkadaşlar. Ben oyunu çok sevdim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.